Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz yine. Bakın karakterim artık bu arkadaşlar. Noob İmparatoruyum. Yani Noob kahramanıyım. Arkadaşlar o oyunu ben de bilmiyorum. Sizlere göstermek istedim. İnşallah ölmem. Hı. Birinci turu geçtik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunlardan toplayacağız. Allah. Ay öldüm. Arkadaşlar oyun zor ya. Yani siz izlerken kolay görünebiliyor ama oyun zor aslında. Ses duydunuz mu arkadaşlar? Çok komikti. Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaptım sadece. Ah, bir para kazanmışım, çok güzel. Şu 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 şu. Evet arkadaşlar. Hadi bunu da kazan yuh diyorum sana. Ben bu arkadaşa güveniyorum arkadaşlar. Yuh arkadaşlar, biraz fazla mı bu sizce? Biraz fazla mı? Hadi be sen de artık kazan da. Artık sıkılmayalım. Arkadaşlar. Neden? Oraya git. Neden gitmiyor? Korkuyor mu yok? Oh be arkadaşlar, bitirdi sonunda. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ah, burada duracağız, bakalım ne gelecek. Aa, nasıl? Abi hile ya, hemen ona gerek. Evet arkadaşlar, şimdi Jenga oynayacağız. Tek bir oyun oynamayacağız yani sadece. Şimdi Jenga time arkadaşlar.
Evet. Şimdi sizin için keseyim buraları. Evet arkadaşlar, başladık oyuna. Az önce adam atmadığı için kaybettik. Kaybettiler yani. Destroyer kaybetti arkadaşlar. Şimdi buradan atlamayacağım. Aa, biri gitti bakın. Aa, çok güzel. Atlayamam. Hayır, oraya gitmeyeceğim. Oraya gidersem sıkıntı arkadaşlar. Çünkü oradan vurursa biz de ah, or oradan aşağı doğru gitmeye yol alırız. Aslında ben böyle de girebilirmişim. Gel. Gel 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 gel. Ve şu anda kulenin hali çok kötü. Evet, kulenin hali çok kötü. No. Aha. Biraz fazla kötü herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldüm. Şimdi bakın. Yani şuradaki adam çok yakışıklı. Artık değil. Evet, bakın ne kadar karizmatik. Aşağı atlıyorum ve evet. Aa, Bacon öldü. Hayır Bacon, hayır. Neyse, bir tane daha bacon var. Yedek bacon var. Buton, buton göremiyorum butonu. Çok yakın. Çok yakın. Arkadaşlar şu an itiyoruz ama bir fayda olmuyor. Arkadaşlar yukarıdan kafamıza düşürmeye çalışıyor.
Hadi uçan, hadi. Yapabilirsin. Şuraya gel. Neden adamlar aşağı atlıyor? Bak bazıları da aşağı atlamaya koyuldular. Bu hal ne Bacon? Aşağı gitti ya bari. Ha. Rahatladın mı dostum? Evet arkadaşlar, az önce kazandık. O tarafı kestim ben hemen. Arkadaşlar bu neyce konuşuyor biliyor musunuz? Bunu yorumlara yazarsınız. <laughs> Destroyer. Aa, Ukrayna. Ukrayna. Arkadaşlar <laughs> Ukrayna. Ukrayna. Uk- Adam Ukraynalı herhalde, zıplıyor. Hadi. Arkadaşlar şimdi herkes buraya sığındı. Acaba ne olacak? Aa. Arkadaşlar kuleye ne olmuş? Kuleye ne olmuş? Kuleye ne olmuş? Kuleye ne olmuş? Gel. <laughs> İyi, iyi, iyi. Buraya sığındık arkadaşlar. Arkadaşlar, oy. Hala yaşıyoruz. Bak şimdi bu, bu, bu bloğ ne olacak? Bak şu altındaki blok ne olacak? Yirmiye gitti. <laughs> Yirmiye gitti. Bazı bloklar yanıma gitti. Neden oraya girdi? Ne yaptı? No. E, kazandık yine arkadaşlar. Yine kazandık. Arkadaşlar bu tur neyse arkadaşlar <laughs> bu tur bu turu da tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonra kapatırız. Evet arkadaşlar, şu an buradayım. Aa, Avusturya, Avustralya şeyi. Bayrak renkleri. Arkadaşlar kayıyorum. Kaymamam gerek. Allah. Aa, ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Gören oldu mu orada?
Arkadaşlar az önce öldüm. Arkadaşlar Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Kendinize bakın. Bay bay.